I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel like dying.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Growtopia eğitim videosundan sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere Surgical nasıl yapılır bunu anlatacağım. Şimdi şöyle göstereyim. Benim token görevim var şu an. Şu an istediğinizi seçebiliyorsunuz bugün. Ben Surg seçiyorum genelde bu istediğiniz seçme zamanlarında ve 5 tane Surgery istiyor benden. Benim için Surgery daha kolay. Şimdi öncelikle sizin ihtiyacınız olan şeyler sıfırdan anlatıyorum. Bir dakika şuraya geçeyim be. Tamam. Şunlara ihtiyacınız var. Bakın burada gördüğünüz zaten şu an mouse'umdan görüyorsunuz. Buradaki tool'lara ihtiyacınız var. Kaç tane? Mesela şuna ihtiyacınız yok. Onu saymayın. Bak 1, 2, hatta buna da ihtiyacınız yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam bak 12 tane şeye ihtiyacınız var. Ama bende bu bir tane kalmış. Antibiyotik almam lazım şimdi. Bir tane yetmez çünkü 5 tane surgery için. Tam burada var. Umarım ucuz satıyorsundur. Güzel. 15 ver fena değil. 45 tane alıyorum ben. Tamam. İşimiz bitti şu an. Kendi World'üme gideyim mi? Durun yanlış yazdım. Tamam. Burada robot olması lazım. Aa, benim burada bir de toolbag'lerim vardı. Bakalım ne çıkacak. Tamam. Bir de böyle bir şey var arkadaşlar. 4 yaklaşık 5 gün içinde size böyle surgical tool'larından veriyor. Ekipmanlarından veriyor. Yani fena değil. Güzel bir şey. Şuradan başlayalım bakın. Başladım. Diyor ki şu an ne dediğini boş verin, tamam mı? Bak. Temperature 101.6. Bunun 100'ün altına düşmesi lazım. 99 falan olması lazım. Ve antibiyotik kullanacağız. Ateş düşürmek için de. Yani gerçek hayattan düşünün. Öncelikle lab kit açıyoruz. Çünkü antibiyotik bu lab kit'in içinden çıkıyor. Bakın direkt 105'e çıktı. Zaten şurayı görürseniz flu yazıyor. Yani grip. Sadece antibiyotikle bu adamın ateşini düşüreceğiz. Ve bitecek. Gayet basit. Bakın. Yani bu kadar basit Oldu ama güzel bir şeyler vermedi. Neyse. Tamam. Bir tane yaptık. Şimdi devam edelim. Mesela şimdi ateşi yüksek değil. Ateşten sonra bakacağınız yer bu injections. Bakın burası mavi. Bunu yeşil yapmamız lazım. Ama yeşil yapmak için öncelikle bir hastanın durumunu öğrenmemiz lazım. Yani hastalığının ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Bunun için de ultrason kullanıyoruz. Ultrason kullandık. Heart attack varmış. Tamam. Ya bunların bilmeniz pek gerekmiyor. Şimdi hastayı uyutacağız. Bakın awake diyor. Awake, status awake. Uyutmak için anestezi kullanıyoruz. Uyudu. Sonra keseceğiz. Burası yeşil olana kadar. Bak 1, 2, tam yeşil oldu. Fixit'e hemen basmayın. Benim size tavsiyem. Fail verebiliyor çünkü. Stitch basacağız şimdi dikmek için. Kestiğimiz yeri dikiyoruz. 1, 2. Şimdi fixit'e basıyoruz ve bitti. Yani bu kadar basit. Şimdi devam edelim. Bakın diyor ki çok hızlı kan kaybediyor. Yani şu losing blood gördüğünüz zaman losing blood yazısı gidene kadar dikmeniz lazım. Yani stitch basmanız lazım. Bak. Sürekli stitch basacağız. Tamam. Şimdi diyor ki bir şey yükseliyor diyor. Yavaş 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 yükseliyor diyor. Şu weak yazıyor ya bak, pulse. Bu hastanın nasıl diyeyim, yani kanı az gibi bir şey. O yüzden buradan kan nakli yapacağız adama. Tamam. Bakın ateşi çıktı, gördünüz mü? Ateşini düşürmek için direkt antibiyotik basın. Yani ilk olarak yapacağınız şey eğer losing blood yazıyorsa kanamasını durdurmak. Ondan sonra ateşine bakmak. Ondan sonra işlemlere devam etmeniz lazım. Şimdi ultrason basacağız. Hastanın ne hastalığı olduğunu öğrenmemiz lazım. Yoksa tedavi edemiyorsunuz. Kafasında darbe var almış. Tamam. Hastayı uyutmadan kesemeyiz zaten. Yani canlı canlı açık kalp ameliyatı gibi bir şey olur. Saçma bir şey olur yani. Adamı önce uyutmamız lazım. Yani adam yaşıyorken bir dakika, <laughs> yanlış oldu. Adam uyanıkken adamı kesemezsiniz. Yani mantıken düşünün. Şimdi şurası önemli mi diye soracak olursanız benim için önemli değil çünkü benim skill'lerim yüksek olduğu için, yani çok fazla surgery yaptığım için ben de çok fazla fail vermiyor. Fark ettiyseniz çay falan içmiyorum. Yani veya fail azaltacak şeyler yapmıyorum. Gerek duymuyorum. Bu arada bu kırmızıysa fail verme olasılığı artıyor. Bunu düşürmek için de şuradan antiseptik basabilirsiniz ama ben kullanmayacağım. Dediğim gibi skill'lerim yüksek. Şimdi keseceğiz adamı. Şurası yeşil olana kadar. Evet, kestik. Tamam. Şimdi yeşil oldu. Oraya dikeceğiz ve fix'te basacağız. Yani fix'te en son basmanızı tavsiye ederim. Önce basmaktansa. Devam edelim şimdi.
Evet, gayet güzel. Bakın ateşi var. 101.6 gene. Hemen lab kit açıyoruz ve gördüğünüz gibi bu da grip çıktı. Abi, antibiyotikle işimizi bitireceğiz. Bitti. Bu kadar. Yani hiç zor değil. Eğer yardıma ihtiyacınız olursa Discord'a gelebilirsiniz. Yani siz ekran paylaşırsınız. Discord'daki arkadaşlar, bilenler veya ben açıksam sizlere hangi tuşlara basmanız gerektiğini falan öğretirim ama yani videoda falan söylüyorum zaten, gerçekten çok basit bakın. Bunu da yapalım. Bak, Losing Blood diyor. Zaten şu an sadece sponge'a basabiliyoruz. Basabileceğimiz başka bir şey yok. Sponge'a basıyorsunuz. Losing Blood yazısı gidene kadar stitch basmanız lazım. Şu dikiş şeyinden basmanız gerekiyor. Bak hala gitmedi. Şu an gitti. Mesela şu an işleme devam edebilirim ama ben şu steady'yi bir şey yapmak istiyorum. Tamam. Şu an strong oldu bakın. Şimdi ultrason basıyoruz. Bak massive ne geldi? Serious trauma. Bak en zorlarından biri geldi. Gördüğünüz gibi travmalar en zorlarıdır. Massive travma, işte serious travma, bunlar en zorlarıdır. Ya bunu yaptığım zaman herhalde bir şey her şeyi öğrenmiş oluyorsunuz. Çünkü travmalarda genelde bütün hastalıklar oluyor. Yani her şeyi kullanmış oluyorsunuz. Tamam. Şimdi öncelikle hastayı uyutuyoruz. Gayet güzel. Ateşi çıkıyor bakın. Direkt ateş düşürmeniz lazım. En önemli şey. Sırası önemli. Şimdi buradan iki broken var. Yani her türlü keseceğiz bu adamı. Çünkü shattered diyor arkadaşlar. Eğer kesmezseniz bu çıkıkları düzeltemezsiniz. Shattered ne oluyor bilmiyorum, tamam mı? Yani çıkık gibi bir şey oluyor herhalde. Parça kemik gibi bir şey oluyor. Onu da bu pinsle düzelteceğiz. Pins'e bir kere basıyoruz ve broken olacak bakın o. Evet, 3 tane çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi broken kırıkları da splintle düzeltiyoruz. Splintle broken'ları düzelteceğiz şimdi. Evet, bakın. Şimdi burada splint basarsam şansım yaver giderse yapabilirim ama çok zor. Neden? Çünkü diyor ki hasta uyanıyor diyor. Coming to. Önce bunu tekrardan uyutmamız lazım. O yüzden bir daha antiseptik, anestezik basacağız. Pardon. Anestezi tekrardan basıyoruz ve buraya yeşil oldu. Tamam. Şimdi tekrardan broken'ı splintle hallediyoruz. Gördüğünüz gibi o da bitti. Şimdi sadece kesmemiz kaldı. Buraya yeşil olana kadar kesiyoruz. Ondan sonra fixit'e hemen basmayın. İki kere stitch basıyoruz. 1, 2, de antibiyotik basalım. Çünkü fixit'e bassam bile kabul etmeyecek. Ateş yüksek çünkü. Tamam. Bitti. Bu kadar. Bakalım bu arada 5 tane olmuş mu?
Evet, 5 tane olmuş ve şu an tokenimi alıyorum yani. Rahat bir şekilde tokenimi aldım. Kaç tokenim olmuş bu arada benim? Şuradan bakayım hemen. 98 tane tokenim olmuş. 200 yapıp bir video çekerim onunla alakalı da hangisini alayım. Videosu geldiği zaman yorumlarda belirtirsiniz hangi token item almamı istiyorsanız. Yani size göre alacağım çünkü şu an almak istediğim bir şey yok. Yani belki saç alırım, Frost Hair veya Orb falan alırım. Artık o zaman hangisi canım isterse. Şimdi şu ikisini de bitirelim. Sırf video için sizlere anlatıyorum. Devam edelim. Evet. Bak. Ateş. Gördüğünüz gibi 101.6. Lab kit açıyorsunuz direkt. Ve antibiyotikle ateşini düşürüyorsunuz. Ondan sonra bak steady diyor. Ben bunu genelde yeşil yapıyorum. Yani strong, güçlü olsun, dayanıklı olsun. Skill fail çok vermesin diye. Şimdi ultrason basmamıza gerek var mıydı? Vardı, evet. Her türlü bir ultrason basın arkadaşlar. Yani hastada öğrenmeden bir şey yapamazsınız. Şimdi awake diyor. Uyutuyoruz. Scalpel basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Şuraya yeşil olana kadar. Yeşil oldu şu an. Şimdi stitch basıyoruz. İki kere. Bak coming to diyor ya. Direkt anestezi basın. Yani kesinlikle devam etmeyin. Tavsiye etmem. Şimdi tekrar stitch basalım. Bakın fail verdi. Bir daha basacağız. Kalbi durdu. Tamam. Ya böyle failler olabiliyor çünkü çay falan içmedik. Arada bir yapabiliyor. Tekrardan stitch basalım. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. İlla fail vereceksin değil mi? Stitch bas artık. Tamam. Ateşini düşürelim. Yüzün üstüne çıktı. Şimdi fix'te basalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yanlış yapmamamıza rağmen skill fail verdiği için hasta ölebiliyor. Onu önlemek için çay içebilirsiniz. Oyunda çay bende var mı? Bende var bakın. Tea. Bu tea fail oranını azaltıyor. Şurada yazıyor mu? Bakalım bir. Chance of skill failure. Bak diyor ki surgery yaparken fail oranını azaltıyor falan diyor burada. Yani bunu için. Bak içtim. Tamam mı? Şimdi başladım. Ne diyor? Kan kaybı bak. Losing blood. Stitch basacaksın. Yani kıyacaksın o stitch'i. Yani iki tanesi bir belli olabilir ama kıymak zorundasın yoksa surgery yapamazsın. Ultrason basıyoruz. Tamam, önce uyutuyoruz. Scalpel basıyoruz. Şu shotları halledip ben en son kırıkları hep beraber bitirmeyi tercih ediyorum. Tamam. Şimdi bir tane yeşil oldu. Bunu stitch basıyoruz. Bitti bu kadar. Yani 5 tane stitch verdi bakın bize. Yani zararımız olmadı. Bu kadar basit. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla eğitim videosu için abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Diyecek bir şey bulamıyorum. Bu arada mikrofonda sesim biraz farklı gelmiş olabilir bu videoda. Çünkü yaklaşık 1,5 aydır kulaklığın mikrofonuyla çekiyordum ve kulaklığın mikrofonunun sesi aslında yanlış veren. Şu an duyduğunuz ses gerçek. Çünkü asıl mikrofonumla çekiyorum bu videoyu eve döndüğüm için. Yani diyecek şeylerim bu kadar. Allah'a emanet, hoşça kalın.